Selam dostlar, Halo Infinite maceramıza devam etmeden önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Bir önceki bölümde abladan bir dayak yemiştik. Oo, yine aksiyona daldık vallahi, burada bayağı bir teyzemin evlatları var. Tamam. Biraz sakin gideceğim ya. Çok yardırmayacağım. İn lan aşağı. Paços seni. Gel buraya, gel gel gel. Aha bir tane araba var. Şuna bir kapışalım bakalım. Bu ne zaman patlıyor be? Bu araba ne kadar yardırmamız lazım? Ha, arabaya değil elemana sıkacakmışız. Tamam peki. Araba biraz geç patlıyor. Hikayeden yardırıyoruz dostlar yine. Gel buraya, gel gel gel. Bak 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 bak, nasıl manevraları kesiyor musunuz manevraları bak. Oğlum arabanı patlatırım senin. Seni de patlatırım. Vallahi aksiyonun ortasına daldık. Allah'tan bir araba aldık. Daha seri ilerliyoruz. Yoksa burası bayağı bir uğraştırırdı bizi. Gel gel. Keko. Bunu da patlatalım ya. Biri bir yerden sıkıyor ama. Nereden sıkıyor hiçbir fikrim yok. Bak bak, burada bir sürüler ha. Lan sizi parayla mı veriyorlar? Hadi bakalım. Bittiler galiba. Senaryodan devam dostlar. Ya çok bir şeyimiz kalmadı zaten. Tahminimce bir 3 saatlik falan bir oyun süremiz var. Tabii bu 3 saati ben bölerim yine yarım saatlik sekanslara. Burada bir kinetik weapon doldurma yerimiz var. Burada da var. Allah! Bayağı kalabalıklar vallahi. Neyse, bu arabayı aldığımız iyi olmuş. Bunların hepsi arabayla indiririz biz. Ulan arkama nereden geldim? Paços. Şimdi şuradan bir ineceğim. Plazma weapon mı? Ya yapma, ayıp ya. Gerçekten ayıp ya. Kinetic weapon şeyi zannetmiştim oraya ama plazmayı dolduruyormuş. Oo vallahi iyi yardırıyorlar ha. Abicim bir dur lan. Bazuka mı atıyorsun sen? Ne sıkıyor lan o? Fena sıkıyor ha. Bak bak, sağda da bir tane var. Ölsene kardeşim.
Abi ölmüyorlar da ha. Tamam. Bu araba çok iyi oldu ya. Acayip hoşuma gitti. Seri temizliyoruz. Ne sıkıyorsunuz lan? Vallahi RPG'imsi bir şey sıkıyorlar ama. Bunlar da bayağı zırhlı ha. Bak bak bak, şatkanlı geldi, şatkanlı. Gel buraya, gel gel gel. Lan kaç tanesiniz oğlum? Şu arkadan ben bir silahımı doldurayım ya. Bununla bayağı bir kapıştık falan ama. Şu arkada bir yer vardı. Oradan bir silahımızı dolduralım biz. Şurada. Abi kinetik lazım bize. Ya hak. <laughs> Silahlar dolu. Kafa kafaya kapışırız bak, kafa kafaya. Sen nereden geldin kardeşim, nereden geldin? Bir şey patladı, biri öldü ama.
Who are these guys?
Hunters.
And what do they do? Don't answer that.
Abi bunlara şununla dalamıyor muyum ya?
Just get rid of them so I can get us in.
Hunter'mış bu karşıdaki abiler. Bununla dalayım ya. Abi buranın girişi yok mu? Yani bununla daldırmıyor musun? Ben bununla dalmak istiyorum. Bununla vurayım bunlara, çakayım işte. Şöyle gidip kendimi gösterip kaçsam ne olacak? Çok merak ediyorum. Bak bak, atamadım, bombayı atamadım. İyi mi? Bombayı atamadım. Hunter'mış bunlar. Şöyle bir sıksak ne oluyor? Al lan sana bomba. Aa, bunlarla işimiz var ha, ben söyleyeyim. Bunları indiremeyeceğiz öyle kolay kolay.
Abi bu kalkanla bu iş olmayacak ya. Şurada. Aha vallahi bir şey aldım, tamam. Arkalarından tek atıyormuşuz. Gel buraya gel. Tamam. Bununla çakıyormuşuz ya. Bunun silahını alamıyor muyum ben şimdi kardeşim?
To get in, you need to activate the grav lifts.
Yani şunun silahını alsam. Niye beni böyle şey yaptın, kilitledin? Şimdi silahını alsaydık, çaksaydık ne güzel olurdu. Peki. Aç bakalım şunu. Ablacığım. Şöyle bir yudum da çayımızdan alalım.
The protocol's not vanished in Origin.
Ha, bu Banish protokolünün orijinal versiyonu değilmiş.
It's sturdier than I expected.
Beklediğimden daha farklı çıktı diyor abla.
Problem.
Problem mi var? Abla yine havasını attı gördüğünüz gibi. Bir parmak şıklatması kadar yetenekli ablamız.
No problem.
Problem yok. Teşekkür ediyoruz ablacığım, katkılarından dolayı. Bak şurada bir şeyler var mı? Silah falan. Şunu bir alalım abi biz. Oo, sniper. Tamam, güzel. Hakkını veririz biz. Şu kinetic weapon'dır inşallah. Oo, çok iyi. Ulan bitti be. Tüh. Yukarı doğru çıkıyoruz. Sonumuz hayır olsun inşallah. Yine bir yükleme ekranı. Ya hiç yakışmıyor. Gerçekten şu konsola hiç yakışmıyor. Oyunun içerisindeki bu yükleme ekranları dostlar bilmiyorum. Evet, gerçekten çok eskide kaldı ya. Ya 2018 yılında çıkmış bir God of War gerçeği var. Tabii ki oyunun içerisinde yükleme ekranı var. Fakat bu yükleme ekranını bize göstermeden adamlar o kadar güzel yedirmişler ki oyunun içerisine. Yani böyle bir şey deneyebilirlerdi. Hiç özen göstermedikleri bir oyun olduğu belli.
We're in.
Yani gerçi Halo serisi Bungie'den çıktıktan sonra biraz
Wow. This place is exactly what you'd expect.
eski lezzetini kaybetmiş diyebilirim. Benim oynadığım o ilk iki oyun Bungie'nin elinden çıkmış oyunlardı.
What does she do? Unknown. Find me somewhere to plug in and I'll try to find out.
Ama burada 384 Industries mi ne artık neyse firmanın ismi.
There we go. Plug me in over there.
Öyle bir firma yapıyor oyunu galiba. Bilmiyorum yani o dönemde belki daha farklıydı hani oyunlara karşı yaklaşımım ve heyecanım.
Interesting. The structure has been activated using a protocol that's far older than anything I've ever seen.
O yüzden daha farklı geliyordu bana. Bilemedim.
It It knows we're here.
Welcome, welcome. Oh, hello.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
I am Adjutant Resolution, sub-monitor of this installation.
Bu Adjutant Resolution'mış bu abimiz.
Loyal servant of Miss Bonnie Pyre, who must be indisposed if I have been activated. Have you seen her?
Ha, Pire'nin bir yan şeyiymiş galiba.
Kinda. Do you want to tell him?
The monitor is gone.
Gone?
Hangi monitör gitmiş?
Gone? Gone?
But it wasn't us.
Are you sure?
Of course, it wasn't us.
Biz değildik diyor, emin misiniz?
Good.
Hayır. Monitörü biz yok etmedik abicim, aman aman bize saldırma durduk yere.
Good. Good. I was worried you were perhaps unfriendly. As you can see, this spire has been successfully deployed. This way. I presume you wish to see the observation platform?
Peki. Teşekkür ediyoruz. Abi bize yardımcı olacak anladığım kadarıyla. Burada bir olay var mı?
See? He seems friendly.
Yok gibi.
We'll see.
Did you say something?
Göreceğiz.
No? Then come, come. There is much to see.
Gel bakalım, görecek bir şey, daha çok şey var burada dedi. Ne göstereceğim bize abi?
This way, this way.
Bu taraftan, bu taraftan. Hadi bakalım.
Oh, I am sorry. The portal should have been activated. One moment. Please, step into the portal.
Portala... Oo, portal açtı, ışınlandık. Burada da almamız gereken bir zımbırtı varmış galiba. Onu şey yapamadım, bulamadım. Bu arada telefonun kusuruna bakmayın dostlar.
Follow me, please.
Umarım bu müzikten falan telif yemeyiz.
There is something to see.
O abi açana kadar ben de şu alarmlarım açık kalmış.
Oh, that's our bridge. One moment. Let us proceed. This is very exciting. Soon the sequence will be set and the reformation can begin.
Geldik abicim. Aktif et bakalım. O asansörle yukarı çıkıyoruz. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Yine bir yükleme ekranı. Ah Microsoft ah. Bu seferki biraz uzun bir yükleme ekranı.
Bu arada izlenme süreleri fena değil Halo serisinin dostlar. Ya tabii ben kendi takipçime göre değerlendiriyorum. Tıklanmaları da fena değil ama yorumlarınızı ve desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Eğer kanalı takip etmiyorsanız, takibi alırsanız çok sevinirim. Silahımızı yerleştirdik.
Oh, that's not so bad. The structure's purpose is simple.
Bu o kadar da kötü değil.
Rebuild the ring. Well, more specifically, create the materials
Ha, amacı çok basitmiş. Halkayı tekrar yeniden yapıyormuş
Not gonna happen.
bu alet.
Why? It's such a beautiful...
Neden?
Oh, the Banished.
Çok güzel.
Sorry, I was distracted for a second. There's so much to learn here.
Shut it down.
Burada öğrenecek çok fazla şey var.
Permanently.
Bunu kapat tamamen.
No, no, no!
Kalıcı bir şekilde.
What are you doing? This is not acceptable.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
You were supposed to be friendly.
Aa, sizi dost canlısı zannetmiştim. Bana saldırdınız diyor.
This installation will be secured.
Abi bu abi yetkili bir abi. Bunu nasıl öldüreceğiz lan? Bir dakika, bunun kesin bir tarafına sıkmamız lazımdır bizim ama.
You primitive thing!
Evet evet tamam, silah yerlerine sıkacakmışız. Bak bak bak. Nasıl hareketler, bak hareketleri kes.
I do wish you'd stop that. I'm exposed!
Gözüne sıkacağız şimdi de. Ha tamam.
Adjusting energy consolidation. None can break this installation.
Abi patlıyor yalnız. Oo.
No decency! Adjusting predictive models! Adjusting models!
Abi harcarım bak seni, harcarım, dur.
Please do not move until I have finished killing you. I'll reduce you to mere carbon. Troublesome pest!
Oo abi fena sıkıyor.
Show some respect for superior technology.
Lan mermimiz bitiyor.
Not again! What's wrong with this a minor inconvenience, I assure you.
Mermi yok mu burada?
I've no choice but to end you, here and now!
Valla elimizdeki cephaneyi en akıllı şekilde kullanmaya çalışıyorum ama.
Have to kill you! This is extreme! No more distractions then! Excellent! I'll seal the electrons for you now!
Abi yumruk atacağız ya. Başka hiçbir şansımız kalmadı. Yani cephanenin bitmesi de Tüm cephane gitti. Ben şimdi bu abiyi nasıl öldüreceğim? Yumruk mu atalım yani?
Don't be foolish! Stop that! That's far enough!
Oo abi fena sıkıyor. Abi cephanemiz bitti. Ne yapacağız şimdi?
Explosives in my installation? How dare you! I'd very much like to incinerate you!
Ah.
I will not stop! My programming forbids it!
Abi yumruk atacağız. Abi bizi öldürecek. Aa şurada cephane mi var be?
Look at this mess.
Cephane varmış köşede. Ya böyle bir saçmalık yok yani. Ben anlamıyorum. Bu oyunda bir cephane sıkıntısı da var. Saçma salak bir şekilde ölüyorsunuz böyle.
Please do not move until I have finished killing you.
Tamam neyse şunları şununla indireyim de.
I was using that! What's wrong with this construct? Adjusting energy consolidation.
Arkada bir tane cephane yeri varmış. Sonradan fark ettim. Yapacak bir şey yok dostlar. Abi aktif edeceğim mi kendine?
You're wasting time! The Reformation is underway! I've no choice but to end you, here and now! Improvising a repair! Lower the shield, you would reroute that energy to remaining weapons.
Bu da başka bir cephanenin şeysi. Ha bu normal benim cephanem değil yani.
This is the most unnecessary and unpleasant. What is this wretched frame? This is extremely a minor inconvenience, I assure you. I'll reduce you to mere carbon.
Yani eğer burada bu abiyi öldüremezsem vallahi oyun sana...
Stop now, that's far enough! Not again! I'm exposed! This is simpler. This will do. No more disruption! Just look at the damage you're causing with those! Stop that immediately!
Neredesin abi, neredesin?
This weapon should make short work of you!
Dur. Bu abiyi gene öldüremeyebiliriz biz ha.
Tamam, indirdik. Ya şuna bakar mısınız? Yani böyle gıdı gıdına. Gıdı gıdına. Rezalet. Burada da varmış bir tane. Kinetic Weapon şeysi varmış, cephaneliği. Ama alamıyoruz tabi. O ayrı konu. Gereksiz abiye öldük. Neyse, shutdown yapalım şurayı.
I have good news and bad news.
Bir güzel bir de kötü haberim var.
Okay, straight to the bad news. A lot.
Ne kadar kötü?
I count 9, no, 10 spires, more being deployed all the time.
Önce kötü haberden başlayayım.
Active.
No, not yet at least. They appear to be waiting for an initialization sequence.
Code 9 neyse onunla ilgili bir kötü haber verdi.
Something is flooding the network, trying to start it, but there's resistance.
Why?
The protocol that triggered all this wasn't exactly correct. It worked.
Bu doğru şekilde tetiklenmemiş bu protokol.
Well, it started the process. There's more bad news. I can't shut it down exactly.
Buradan kapatamam.
But I can remove it from the network.
Aha, bunu kapatamam diyor.
Of course, I can find the source of the attack. I just need to...
Wait.
Kaynağını bulup
Is it safe?
Come on.
saldırmalıyız diyor. Bekle, bu güvenli mi diye sorduk ablaya.
It's me, an infiltration program designed.
Hadi ama benim programım bunun için dizayn edildi.
Oops, I think she knows I'm...
Disconnect.
Give me 1 second to get it.
Now.
It's done. Why don't you trust me?
What was that?
Bana güvenmiyor musun? Bu da neydi? Yine bir şey geliyor bize de.
Maybe taking it offline wasn't such a great idea. We need to go, like now.
Immediate extraction.
Bunu offline yapmak için belki
My location.
It was you, wasn't it?
başka bir şey bulabiliriz dedi.
Now.
I'm coming, I'm coming.
Eleman geliyor bizi kurtarmaya buradan. Burada başka bir olaylar dönüyor da tam ne dönüyor anlamadık dostlar. O hadi ama dedik, atladık.
Open up.
Görev tamamlandı.
Go.
O füze gibi bir şey galiba ya. Tam olarak ne olduğunu da anlamadım ama.
Upload the spire locations.
All of them?
All of them.
Spire lokasyonlarını işaretle dedi.
It looks like the owners marked 42 new locations, which right?
İki tane yeni lokasyon işaretlendi.
It's the source of the attack.
Attack. What's she talking about?
Bir tanesi kaynağa saldıracağımız yer. Güzel.
Is everyone trying to kill you?
It kind of seems like it.
<laughs>
Oh, wait. You're being sarcastic. He's fun.
Yalnız dikkat ettiyseniz Master Chief ablaya çok güvenmiyor.
I like him.
I mean, this is punishment, right?
Muhtemelen daha öncesinde Cortana ile yaşadığı o kötü uyarıdan dolayı, kötü olaylardan dolayı bu arada bir şeyler bize saldırıyor.
This is
Uyarı aldık. Savaş gemisi saldırıyor. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
No! No, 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 no! This isn't happening. I'm going to have to make an emergency landing.
Bu olamaz, bu olamaz.
Hold on.
Acil iniş yapıyorum. Dostlar, ortalık karışıyor, çarşı karışıyor.
No. Get... No. You! I can't stand this. Who you are.
Breathe.
No! You don't get to tell me what to do.
Bizi suçluyor eleman.
You don't get to tell me anything.
<laughs> Bizimki de nefes al diyor Master Chief.
We're... Are you even listening?
I count 3 anti-aircraft cannons.
Three what?
You'll be safe here.
Oh, I'll be safe.
3 tane
<laughs> Safe?
anti hava aracı varmış.
I haven't been safe since I found you. I found you, remember?
Onların arasına daldık.
You were out there on your own, and you'd still be out there if it wasn't for me. I thought I was going home.
There won't be a home if we don't stop the Banished.
Eve döneceğimizi umuyordum. Sen burada kalmaya ısrar ettin diye eleman bize bayağı bir sitem ediyor.
You keep saying that. We're outgunned, outnumbered. I know I saw condors over there. I'm going to dig through them and find one with the working slip space drive. And when you're done with this war, we'll get away from here. Far away.
Bu savaşı ne kadar çabuk halledersen
Wait here.
Oh,
hallet. Bir an önce evimize gidelim. Buradan çok uzaklara gidelim kafasında eleman.
let me see what I can find.
Cannons first.
Bırak ne bulabileceğime bir bakayım dedi.
When I get back, we can look.
Biz de önce şu topları halledelim diyoruz.
Together.
Okay, big guy.
Peki, pekala büyük adam. Ne diyorsan öyle olsun. Hadi bakalım. Biz ne dersek o. Master Chief'in söylediği şey kanundur dostlar. Bu kadar. Bu arada Banished'lerin telsizine sızdık galiba. Tam anlamadığım bir şekilde. 3 tane gun'ımız var. Yok etmemiz gereken. Bu gun'ları bir sonraki bölüme bırakacağım dostlar. O yüzden şimdilik buraya bölüm sonu diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.